Mahal etiketlerimizi yerleştirmek için bir plan görüntümüze gidelim. Bodrum kattan başlayalım. Planımıza geçtiğimizde komutumuz Basic'in altında room komutuyla çalışacak. Burada komutu seçtiğimiz zaman zaten çizim içerisinde yüklü olan bir stilin olduğunu görüyoruz. Biz kendi stilimizi kullanacağız. File'ın altından Load from Library ile Load Family ile düzenlediğimiz etiket çizimini çağıracağız. Artık tip seçiciye baktığımız zaman kendi etiketimizi de izleyebiliyoruz. Room tag sadece isim ve mahal pozlarını yazdıracak. Biz aynı zamanda metrekarelerin de yazılmasını istiyoruz. O halde Room Tag with Area'yı seçelim ve mahallere tek tek etiketlerini yerleştirelim. Escape tuşuyla komuttan çıkalım. Burada her birinin room olarak geldiğini görüyoruz. Bunları değiştirmek son derece kolay. Room yazısının üstüne geldiğimizde buranın yatak odası olduğunu belirtelim. Ve yine pozunu da B01 olarak değiştirelim. Bunların hepsini çizim üzerinden direktmen değiştirmemiz mümkün. Burası VC hacmi ve B02 olarak geçiyor. Yine hemen yan tarafında bir hacmimiz var ve pozunu değiştirelim. Hol için room tag atamamışız. Onu yerleştirelim. İsmini yazalım. Devam edelim. Burası hobi odası ve B05 olarak görüntülenmesini istiyoruz. Bir yaşama birimimiz var. Burası da B08. Bir de en son olarak burada bir kış bahçemiz var. Ve pozu da B09 olarak geçecek. Artık mahallerimize pozlarını vermiş durumdayız. Bir de burada metrekarelerin küsuratsız göründüğünü görüyoruz. Biz bunları küsuratlı kullanmak isteriz. O halde Settings'in altından Project Units'ten alanlar için iki küsurat Rakamlar görmek istediğimizi söyleyelim. Ve bu şekilde artık mahal pozlarımızın yerleştiğini ve alanlarının da yazılı olduğunu görüyoruz. Artık DWG çizimimizi direkt çizimden kaldırabiliriz. Çünkü şu an için artık ihtiyacımız yok. Direkt artık çizimden bu şekilde işlemlerimize devam edebiliriz. Aynı işlemleri zemin kat için de yapabiliriz.